İyi eder insanı. Sandıktaki Türküler ve Hikayelerinde ikinci bölümümüze hoş geldiniz, merhaba diyorum. Bugünkü bölümümüzde Mahsuni Şerif'i anlatmak istiyorum. Mahsuni Şerif toplamda üç evlilik yapmış. İlk eşinin adı Emine, ikincisi İtalyan asıllı Suvana, herkes ona Suna diyor. Mahsuni Şerif de Suna diye sesleniyor. Dışarıdan bakılınca oldukça gayet güzel, mutlu bir evlilikleri var. Yıllar yılları kovalıyor. Mahsuni işlerini yapıyor. Arada bir şehir dışına Ankara'ya programlara gidiyor, radyo evine gidiyor. E, o zamanlar şimdiki gibi değil. WhatsApp yok, telefon çok fazla yok. Ankesörlü telefonlar vardı biliyorsunuz. Oradan şehir dışındayken insanlar sevdiklerini, ailesini arıyordu. Mahsuni de gideceği günü belirliyor ve döneceği tarihi karısına bildiriyor. Daha önce yaptığı gibi şu tarihte şu saatte evde olacağım diye. Programını yapıyor. Dönüş günü geldiğinde, eve geldiğinde kapıya vuruyor, açan yok. Tekrar vuruyor, gene yok. Panikle cebinden anahtarını çıkartıyor, içeriye giriyor, Suna Suna diye sesleniyor ama cevap veren yok. Acaba bir şey mi oldu, bir yerde yığılıp kaldı da ben mi görmedim düşüncesiyle tekrar evi dolaşıyor, Suna'yı arıyor. Yatak odasında ikili komodine gözü çarpıyor. Normalde üst çekmecede Suna'nın eşyaları, alt çekmecede ise Mahsuni'nin ajandası, not defteri, şiirleri var. Bakıyor ki çekmece dağılmış, Suna'nın eşyaları yerde ama ajandası yok, şiirleri yok. O an emin oluyor, Suna beni terk etti, giderken de şiirlerimi, türkülerimi götürdü diyor. Yıllarca kafasında bu senaryoyla yaşıyor ve buna inanıyor. Zaman geçiyor, üçüncü evliliğini yapıyor. Antepli Emine adında bir öğretmenle evleniyor. Gayet de mutlu, mesut yaşıyorlar. Yine Mahsuni her zamanki gibi programlarına gidiyor, Ankara'ya gidiyor. Yine günlerden bir gün Ankara'ya bir programa katılıyor. Programın yapımcısı Yaşar Özürküt'ün anlatımıyla Mahsuni olanları o gün Yaşar Bey'e anlatıyor. Yani Mahsuni'nin kafasında kurduğu senaryo, İstanbul'da üç tane sanatçı arkadaşı Suna'yı kandırdı ve Suna'yı kandırıp götürürlerken şiirlerini, türkülerini de beraberinde götürüp bunları kendilerine mal edip çalıp söylediler. Bir nevi Mahsuni'nin eserlerini çaldılar. Mahsuni buna inanarak yaşıyor. Aradan uzunca bir zaman geçiyor. Mahsuni'nin kafasında belirlediği o üç arkadaşlarından biri rivayete göre Mahmut Erdal. Bir türkü yazıyor ama derdini anlatacak, güvenebilecek hiç kimseyi bulamadığı için kendince derdini Aşık Veysel'e anlatmak istiyor. Bir türküyle ve türkü de diyor ki bacısına yan gözle bakan namussuzlar varmış diyor. Mahmut Erdal da bu olanlara çok üzülüyor. Bu da buna bir türküyle karşılık veriyor. Ben Suna'ya bacı demişem, Mahsuni ne ister benden? Yarın hesap sorar yüce yaradan, Mahsuni ne ister benden diye. Bu da ona bir türküyle karşılık veriyor.
Gel zaman git zaman bu Emine Hanım'la üçüncü eşiyle yaşıyor, mutlu mesut, Ankara'ya gidip geliyor. Yine bir gün Ankara'da bir programa giderken program çıkışı acıkıyor ve bir lokantaya gidip yemek yemek istiyor. Lokantanın kapısına geldiği anda Suna'yı içeride görüyor. Olduğu yerde kala kalıyor zaten, donup kalıyor, ne yapacağını da bilemiyor. Gitse gidemiyor, kalsa kalamıyor. Orada öyle bir köşeden Suna'yı izlerken bakıyor ki Suna boş tabakları topluyor, bulaşıkları yıkıyor, masayı siliyor. Yani bir insan lokantada çalışırken yapması gereken ne varsa Suna onları yapıyor. Olduğu yerde kala kalıyor, hayatı sorguluyor, kendini sorguluyor, kafasında kurduğu senaryoyu sorguluyor. Acaba diyor bugüne kadar inandığım her şey yalan mıydı diyor. Suna diyor başka bir sebepten mi beni terk etti? Aramızda olan sıkıntılardan mı terk etti? Böyle bunları düşünürken gözünden bir damla yaş geliyor ve olduğu yerde diyor ki bir akılsız baştan gayrı nem kaldı. İki damla yaştan gayrı nem kaldı. Parsel parsel eylemişler dünyayı. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı. Dost köyünden ayağımı kestiler. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Ali geçinenler Osman çıktılar. Şimdi etti yine pişman oldular. Eski dostlar bize düşman oldular. Birkaç türlü kuştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Birkaç türlü kuştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.